Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kiminle birlikteyim? Adayla birlikteyim. Adayı çok özlemiştiniz. Uzun zamandır Adayla video çekmiyorduk. Bilin bakalım biz nereye geldik? Biz bugün Adayla Kadıköy'deki Efbutik'in yeni açılan şubesine geldik. Görüyorsunuz hemen arkamızda. Adayla buradan çok güzel bir alışveriş yapacağız. Ada, Esila'nın hep efbutik videolarını bugüne kadar izledi ve hoşuna gidiyordu. Bana söylüyordu. Efbutik ürünleri çok güzel küçük ala falan diyordu. Seni de götüreyim dedim madem bu kadar hoşuna gidiyor. Adayla birlikte efbutik alışveriş yapmaya ne dersiniz? Like'ınızı alırız. Abone olmayı unutmayın. Başlayalım mı Adacığım? Hadi o zaman başlayalım. Bu efbutik Kadıköy şubesinin adresini, Instagram adreslerini, web sitelerini ve bu bölgenin konumunu videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, Ada kızın efbutik alışverişi başlasın. Kendine şuradan bir araba ya da sepet alabilirsin. Adacığım, ne dersin baby? Bence araba almalısın. Aynen. Hadi bakalım. Hadi bakalım adacığım. Şu defterlerden alacak mısın kendine?
Onlardan
Çok güzel görünüyor bunlar. Almayı düşünmüyor musun? Tamam, hadi o zaman bakalım. Bakayım. Çok güzel bir tercih. Orada değişikleri de var. Sen bunu mu beğendin tatlım?
ben
Okey, tamam. Ne beğeniyorsan o. Koy sepetine. Başka buradan kalemlerden. Bak kromiller falan var.
yok, kalem al.
Şunlar var. İstemiyor musun onlardan? Tamam. Hello Kitty'li silgileri gördün mü?
Bunlar silgi değil, kalem tıraş.
Saçmalama. <laughs> Adam bana bakar mısın bilmiyorum. Sen bana hem de öğret. Ben bazılarını bilmeyebiliyorum. Sen bunların kalem tıraş olduğuna emin misin? İstemez misin bunlardan?
Oyna bakalım.
Kalem tıraşmış. Ben silgi falan değil mi? Hem silgi hem kalem tıraş. Tamam. Bunlar ne Ada peki?
Defter galiba.
Ay minnacık bu defter, ister misin bundan? Sen karar ver gerçi istediklerine de ben karışmak istemiyorum çok fazla bunlar.
Defter.
Tamam, bunlardan bak o zaman. Bak o zaman sen bak. Tamam, bu defterlerden aldı Ada. Peki şunlardan? Şunlardan bakmayacak mısın? Bence bunlar çok güzeller. Bilmiyorum ne olduğunu. Sen seç bakacaksın. Hello Kitty, Kuromi falan çıkıyor paketlerden değil mi?
Silgi çıkıyor.
Silgi çıkıyor.
Aha.
Alalım mı bunlardan? Okey, tamam, bundan. Bu stickerlı defterlerden bakar mısın şu defterin güzelliğine? Bak. İster misin bundan kızım?
Şu gözlüğü bir takabilir mi?
Ada tak bakayım şu gözlüğü kızım.
<laughs>
Tak da bir poz ver bakayım şu ablana.
Bizi çeksene onunla.
Tamam.
Ben de takayım ondan bir tane. Ben alacağım mı gözlükten?
Tiplere bakın. Tak gözlüğü.
Çok güzelsiniz. Devam edelim. Haydi bakalım. Ada şundan bakmadın sen. Bunu sevmedin mi? Görmedin. Tamam, bundan da alıyoruz bir tane. Bak içini göstereyim ben sana. Gel bak yakından. Bakar mısın ne kadar muhteşem. Bayıldım buna. Aldık bundan. Bunlardan bakacak mısın peki? Şu stickerları niye ben böyle bayıldım? Gördün mü? İstiyor musun bunlardan? He? Almayacağım, tamam. Hadi devam et. Al arabanı. Sen kendin karar ver. Ben çok karışmak istemiyorum sana. Vay, ne güzel bir tercih. Çikolata defterin cüzdanı bu.
<laughs>
Peki şundan çikolatasının şeyinden, defterinden almak ister misin? Hı? Sende var. Okey, tamam. Devam. Kalemlerden, bu gruptan. Bak burada şey var. Şöyle hesap makinesi falan var. Bilmiyorum gerçi senin işine yarıyor mu ama. Tamam.
O çok güzel.
Seçtiğinin güzelliğine bakar mısınız? Bu Kuromi niye böyle çocuklar aşık Kuromi ile Hello Kitty'ye?
Çünkü çok güzel.
Al sür arabanı. Bu setten ada bakacak mı? Yok, tamam.
Kalemlerden peki baktı mı?
Kalemlerden.
Ben bak şundan aldım.
Aslında sen kurşun kalem kullanıyorsun aşkım, bu olmaz mı? Bence bu çok şık olur. Bence onu almalısın, tamam. Evde de detaylı aldıklarımızı göstereceğiz size. Evet, bunlar? Tamam.
Pembeli olan çok güzel.
Kendisi karar versin.
Aynen.
Beyazı beğendi. Evet, güzel.
Ben de beyazlar aldım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok tatlı.
Takılara bakacak. Şu yıldızlardan alalım.
Durun.
4 tane ver onlardan. Kaç tane aldın? Tamam, 4 tane. Tamam. Şunlardan bak. Aynalardan falan bak.
Ben istiyorum, bana alsana bundan.
Çok güzelmiş gerçekten. Ada sen? Baksana bunlardan.
Sen de al bence.
Bak şöyle kare olanları da var. Yuvarlak olanları da var. Koy. Wow, seçtiği aynanın güzelliğine bakar mısın? Bakabilir miyiz?
Dur kendimi çekeceğim.
Çok tatlı. Tamam, bunu da koyduk. Evet. Kolyeler falan var. Oradan bakacak mısın? Tamam. Buradayız. O ne? Bu ne böyle? Sticker seti falan mı bu?
Evet.
Tamam.
Ay bu ne böyle? <laughs> Bu çok tatlıymış. Hello Kitty.
<laughs>
Okey tamam.
Bu patlamış mısır tabağı mı sanki Ada?
Bence sanki. Cips de olur, mısır da olur, hepsi olur bence.
<laughs> Göster bize onu.
Neydi bu figürün adı?
Kurbağa, bilmiyorum adını. Kurbağa yani.
Hayır değil, onun bir adı var.
Adını bilmiyorum.
Bence sen bilmiyorsun. <laughs> Bu ne? <laughs> Baksana yumurtası da var.
Ay. <laughs>
Çok iyiymiş lan bu. Bayağı iyi. Gel kuşum bu tarafa. Adacığım buraya ondan istediğim bir şey var mı? Bir bak bakalım.
Buradan
Söyle bana. Hangisini beğeniyorsun? Bak yukarıda Hello Kitty Kuromi falan var. Onlar net çıktı galiba. Ya da aynası. İstediğim kirpik kıvırıcı var ha.
Varsa alalım bak görmüşken.
Evin en büyük ihtiyacı şu anda. <laughs> Kaç tane aldık hep kırıldı.
Evin.
Buradan. Aa o ne öyle? Küçük böyle kolonya falan koyarsın içine belki ada, değil mi? Çok sevimliymiş bak. Çok tatlı.
Ay ada bana da bir tane versene ondan.
Gördüğünden göz payı al çocuk.
Alacağım.
Tamam. Peki şu ne? Ne kadar güzel bir taç bu böyle. Bir takar mıyız adacığım biz bunu? Özür dilerim.
<laughs> Bak bak.
Güzelmiş ha. Aynaya bakmak istersen bak gel.
Gel.
Beğenmedin mi? Tamam istemiyorsun.
Hmm.
Okey. Bilmem, bakalım mı?
Takalım, tak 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 tak.
Gel. Bence güzel bir saç bandı. Bakalım.
Bana baksın.
Ay çok yakıştı.
Oho, gel bak bunu görmen lazım.
Git bak aynaya, çok yakıştı. Evet. Nasıl olmuş Ada?
güzel.
Bence çok tatlı oldu. Croplar bize adaya olur mu Esila?
Bakalım mı? Bakalım mı?
Ada gel bak.
Gel hadi.
Gel gel.
Bir dakika.
Denemek ister misin? Ne gülüyorsun kız, ciddiyim ben. Gerçek söylüyorum ya.
Anne çocuğa elbise gibi olur o.
Bak bak. Ha? Hangisinden deneyeceksin? Konuş benimle ama. Bundan denemek ister misin? Small. Bakayım.
Olur ki.
Bence olur ha. Pembesinden denemek ister misin peki? Hayır. Bunu denemek istiyorsun.
Hadi hadi hadi.
Peki şunlardan? Hayır. Bu? Aa, bu da çok güzelmiş. Hello Kitty'nin bu da. Hadi gel deneyelim. Gel şunları bir deneyelim.
Hadi. Kapat şeyi. <laughs> Çok güzel oldu.
Kim demiş Ada crop giyemez diye? Al işte.
Yani.
Oldu. Öbürü de olur zaten.
Oha fiziğine bak çocuğun.
Tamam, bunu da onu da alacağız.
Tamam o zaman süper.
Evet, alışverişimiz birkaç bir şey daha bakacak Ada. Eve gittiğimizde evde size neler aldığımızı gösteriyor olacağız. Yani şimdilik bu kadar. Ada diğer tişörtü de denesin. Deneyecek misin diğerini de Adacığım? Denemeyecek. Yok. O bedenleri aynı zaten. Olur ikisi de. Dediğim gibi eve geçelim. Evde tek tek aldıklarımızı inceleyeceğiz.
Ay, evet çok değişik.
Bunu biz şey zannettik. Böyle bir biblo figür falan zannettik. Bu bildiğiniz bulaşık süngeriymiş.
Alalım mı bundan? Ben kullandırmam ama onu söyleyeyim.
Aksesuar olur anca bu. Kıyamazsın yani onu kullanmaya.
Hayır asla.
Bununla nasıl bulaşık yıkarsın yani?
Ve Sünger Bob'u da bayağı severim yani.
Bakalım nasıl kuruluyor. Evet, evimize geldik, yani adalara geldik. Şimdi Ada bize neler seçmiş, neler almış Efbutik'ten bir göstersin bakalım. Haydi Ada. Tabii yol boyunca baktılar Esila'yla falan. Bunu videoda gördünüz zaten. Aslı bu ne sence?
Bilmiyorum ki süngere mi benziyor? Ne ya?
Gerçek bir sünger o, mutfak süngeri.
Yok canım.
<laughs> Evet.
Gerçekten mi?
<laughs> Aynen.
Aa, benim için mi aldın onu Ada?
Hayır, aksesuar olarak odasına koyacak canım. Ben de aynısını sordum. Esila da aldı.
Aa, çok güzel.
Ama sana onu vermezler. Evet adacığım, onlar saçında nasıl güzel durdu biliyor musun Ada?
Toka.
Ben çok beğendim. Onları bak tak, sen de çok beğeneceksin.
Bir tane de şu.
Tabii orada alırken insan anlayamıyor ne alıyorsun, ne yapıyorsun falan. Evde daha bir detaylı incelersin onları şimdi sen.
Süngerin aksesuarı mı?
Kolları bacakları falan var. Çok güzel duruyor. Ay, o defter favorim ha. Çok güzel bunlar.
Oha da bayılıyor böyle şeylere var ya.
Biliyorum, evet. Neyse, o detaylı inceler zaten onları. Ay, çok güzel.
Ay çok şeker bu.
<laughs> Anahtarlık değil mi?
Evet. Bunu da Esila verdi.
Esila da iki tane almıştı. Birini adaya verdi, birini Esila'ya verdi. Kendisini aldı. Değiştirdiler yani, bölüştüler.
Kalem.
Kromili kalemlerin çok güzel. Sen onları görmemişsin Ada. Son anda fark ettin ha kromili kalemleri. <laughs> Sen süngeri merak ettin.
Heyecanlı.
Aynen.
Açsana aynanı. Okula götür onu. Arada tipine bakarsın belki Ada.
Vay.
Onu ben açacağım.
Tamam bakalım.
Onu sen kurarsın istediğin gibi.
Sıkışılı de.
Ya onun içini ben çok merak ettim biliyor musun?
Şey mi?
Açsana bir o arada sen onu.
Sen diğerlerini çıkar.
Sabak.
Ya o tabaklardan birkaç tane daha almalıydın.
Ama çok güzelmiş.
Atıştırmalık tabak şeyin vardı.
Ay keşke 2-3 tane alsaymışsın kız.
Evet, farklı figürler de vardı. Neyse bir dahaki gittiğimizde
Ay bu
Küçük defter.
alacağız. Minnak defterler. Evet. Ne kadarmış bunun fiyatı?
kadar bayıldım. Çok
Kromili hesap makinesi.
140 lira.
Çok güzel.
Hesap makinesi.
Kromili hesap makinen çok güzel ada. Bu var ya çok özel bir hesap makinesi.
Oo, çok güzel şeyler almış Ada. He.
Ay bu çok güzel bir deftermiş. Bakar mısın?
Sukuşili. Bak Ada, şunun bir içini göster de şu sukuşili defterin.
Çıkartma var. Ha,
Şuraya koysana, çok güzel görünüyor.
Çok güzelmiş bu.
Ay içi ne kadar güzel. Hii. Ay bu var ya çok güzel, hem hediye olur birine biliyor musun Ada?
çok güzel.
Bayıldım. Devam.
Güzelmiş.
<coughs>
Ay.
Çıkartma.
Onları da merak ettim ama bakarsın sen sonra. Şimdi seni hiç oyalamayayım kızım. Çok yoruldun zaten.
Alışverişe yoruldum.
Sonra silgi.
Ya onu bir açmadınız ya. Meraktan öldürdünüz yani Esila ile sen de. Yok açmayacağız açmayacağız.
Şuna bir bakmak istiyorum.
Bir tane aç yani. Göreyim bakayım neymiş.
My Melody.
Aa, sen çok seviyorsun bu figürü.
Silgi.
Değil mi? Esila seviyor sanki daha çok bunu. Sen kromileri seviyorsun.
Evet, bunu Esila çok.
Ama güzelmiş çok.
Ben kremi seviyorum.
Bakayım.
Çok tatlı.
Çok sevimli evet.
Silgi.
Bunun içinden de bir sürü sticker mı bunlar?
Ha böyle bir şey.
Bayağı bir varmış içinde.
Ay Ada zaten sticker hastası.
Evet, bir sürü parçası
Evet.
Bir tanecik daha ondan.
varmış.
Tamam onları sonra sen kendi kafana göre açarsın. İçinden ne çıkacak bakarsın.
Kalem tıraş.
Evet. Çok güzel.
Ama bütün ürünler çok güzel ya.
Çok daha neler vardı neler de.
Kalem kutu.
Çok da
Evet.
Vallahi her şey birbirinden güzel.
güzel Ada.
Adanın seçtikleri bunlar. Yoksa harika şeyler var orada.
Kolonya koymak için.
Ona annesi kolonya koyacaksın.
Allah'ım, okulda dezenfekte.
Evet, aynen öyle.
Süper.
Ona bayıldık biz zaten.
Çok güzel.
Bu
Ada onu da ilk defa gördüm ben ha.
çikolatalı bir şey.
Çikolatalı kalemliğe mi? Açsana. Kalemlik gibi bir şey. Ne o?
Kutusu da var.
O benim çok dikkat... Ah.
Aa.
Kız o ne?
Kalem.
Saçmalama. Ay çok hoş. Ben onu kalemlik sandım ya da.
Bir tane daha var.
Tamam. Bir kedimiz var ya. Hadi ama kedi nerede? Kediyi de sona sakladı.
Ay, ay biz çocuktan daha heyecanlı.
Ay <laughs> bizimkiler heyecan. Ay annen nasıl heyecanlandı Ada.
Ay Esila.
Ama bak o kedinin bir özelliği var. Koy bak şuraya.
Üstüne bas.
Ada.
Aa.
Ada buna bayıldı. Adanın favori parçası bu, böyle minnak.
Aslı.
Heh,
Ve son
Biz bile
yatıyor böyle.
malzemeler.
bayıldık.
Aa, crop tişörtleri var Adanın yalnız.
Vay, süper.
Nasıl yakıştı var ya, denedik orada mağazada, giydirdim ona.
Ama bunlar bana göre değiller.
Normalde değil. Normalde bunlar genç kızlara göre crop
Yetişkinler için.
Ama sana göre
ama Adaya çok yakıştı.
<laughs> İyi olmuş
süper.
Vallahi bak izleyeceksiniz hem göreceksiniz.
alan almış.
Harika.
Onlardan birkaç tane aldı kendine.
Ama her şey çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bu.
Baharda giyer bunları. <laughs>
Aslı.
<laughs> Sakin anne.
Çok güzel. Diş Aslı.
Ay, güzel.
Beğendiniz mi? Bu kadar mıydı?
Ah, bir de yüzük.
Süper.
Ha, bir de yüzüğü var.
Yüzüksüz de olmuyor yani.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi
Evet, adacığımın alışverişi böyleydi. Ay onları da açacak. Dur şimdi, dayanamıyor.
Ama şey ya, böyle bir doğum günü hediyesi almak için falan çok güzel.
Tabii tabii. Mesela bu kediyi götür.
Vallahi
O squishy'ler çok güzeldi. Ya, o çok özel, güzel parçalar Aslı'cığım.
şuna bayıldım. Evet, çok güzel. Atıştırmalık için bu gerçekten.
<laughs> Değil mi?
Ben bile özendim.
Hello Kitty silgi yine.
Ay Hello Kitty mi çıktı?
Bundan da Kuromi çıksın.
Ah işte bu.
Onu mu istiyordun?
Evet, bunu istiyorduk ve çıktı.
Süper.
Bakayım, adam bırakmasaya sabitlemiyor telefon bir türlü. Bakayım. Tamam, 3 sevdiğin karakter de çıktı.
Üçünden de çıktı. Bu niye aşağı bakıyor?
Bilmem. Üzgün mü, neden öyle? Neyse, şimdi kamerayı kendime çevireyim. Evet.
Teşekkürler.
Adayla Efbutik alışverişimiz çok keyifli, çok güzeldi. Biz güzel bir gün geçirdik. Siz de izlerken keyif almışsınızdır umarım. Efbutik adreslerini video açıklamasına bırakıyorum. Konumlarını, Instagram sayfalarını, web sayfalarını hepsini oradan bütün ürünleri bulabilirsiniz. Adacığım, görüşürüz. İzleyicilerimize bir kocaman bay bay. Adayla videolar zaman zaman gelmeye devam edecek. Hoşçakalın, bay bay.